Uzun zamandan beri e, kafamdaki bir değişimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşım değişikliği. Şimdi çok önceden beri kendimi e, iyi olmaya, güzel olmaya yöneltmeye çalışıyordum. Bundan vazgeçmiş değilim. Karşımdaki muhataplarım da iyi, kötü, güzel, çirkin diye tasnif etmeye çalışıyorum. Yani onları yaftalamak için değil de ben konumumu belirleyebilmek için yapıyordum bunu. Fakat fark ettim ki çok problemli bir tasnif. Çünkü iyi, kötü, güzel, çirkin çok subjektif şeyler. Şimdi bakıyorum karşımdaki muhatabıma benim kriterlerime göre kötü diye tasnif etmem gerekir. Ve benim onu kötü diye tasnif etmem gerekli kılan davranışlarını derinlemesine incelediğim zaman bu kendi içerisinde çok kabul edilebilir makul gerekçelerle o davranışı sergiliyor. Şimdi onun açısından ciddi ciddi baktığın zaman evet yapacak başka bir şey de yok yani. Ama ben onu kötü diye tasnif etmek zorunda kalıyorum. Bu çok ciddi bir sorun. Bunun daha illa insanları tasnif etmem gerekiyorsa karar verdim ki akıllı olup olmadığına bakacaksın. Şimdi hani aslında çok güzel ifade eden bir atasözümüz var ya, cahil dostum olacağına akıllı düşmanım olsun. Yani analitik düşünebilen ve dürüstçe düşünebilen birisinle diyalog halinde olmak çok kolay. Şimdi benim onda gördüğüm ve hiç haz etmediğim bir davranışı eğer konuşabiliyorsam ve yeteri kadar akıllıysa bana düzgünce izah ettiği zaman ben onaylamasam bile anlayabilirsem onu, diyaloglarım daha farklı olacak. Bizim temel sorunumuz bu. İnsanları hemen iyi, kötü, güzel, çirkin diye tasnif ediyoruz ve bitiyor mesele. Akıl, akıl olmuyor zaten. Öyle bir ortamda aklın gereği de kalmıyor. Problem de burada. Halbuki yani çok beylik bir laf ama yani bilimsel bir çerçevede bu diyalogları, tas-, bu durumları tasnif etmek daha doğru. Bilimsel demek yerine akıllıca, zekice tasnif etmek lazım. İşler daha kolay olacak. Birbirimizin akıllı düşmanı olacağına akıllı dostumuz olalım. Daha güzel olmaz mı?